Merhaba arkadaşlar, Mine'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine. Bir önceki videomda bulutlu hırkanın e, arkasını ve önlerinin yapılışını göstermiştim. En son kenarının e, lastik kısmı için ilmek toplamıştık. Bir düz bir ters beş sıra örelim demiştim. Şimdi bu videomuza devam edeceğiz. beş sıra bir düz bir ters ördüm. Artık kesip bitireceğiz. Ve burada şimdi yine size kapatmayı göstermek istiyorum. Soldaki şişimden iki ilmeği şiş, sağdaki şişime geçiriyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve çıkan ilmeği tekrar soldaki şişime geçiriyorum. Buradan da yine aynı şekilde iki ilmeği bir örüyorum. Çıkan bir tane ilmeği tekrar sol şişime geçiriyorum. Tekrar sağdaki şişime iki ilmek alıyorum. Bir çıkarıyorum. İki ilmeği bir örüyoruz. İçinden çıkan bir tane ilmeğimizi tekrar sol şişimize geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilmeklerimiz kesilmiş oluyor. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde keselim, gelelim. Evet, lastiğimizi beş sıra bütün etrafını hırkamızın dolandım. beş sıra örüp kesimini yaptım, bitirdim. Daha sonra bir tarafın kolunu yaptım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle ilmek aldık buradan. Daha sonra kol boyunuzu ölçerek örün. Ondan sonra da lastik örerek kesimini yaptım. Yani bir kolumu da tamamlamış oldum bu şekilde. Şimdi sizlerle diğer koluna başlayacağız. Bunun için şu kenardan ip alacağız. Şöyle aşağıdan lastiğimi buradan sayacağız. on sekiz ilmek bırakacağız. Ondan sonra ip almaya, şey ilmek almaya başlayacağız etrafından. Yine buradan on sekiz ilmek kalana kadar. Şimdi böyle çeviriyorum hırkamı. Şöyle kadraja girmekte zorlanıyor kendisi büyüdüğü için. Şimdi buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şuradan itibaren ilmek almaya başlayacağız. Şuradan tığımı geçirdim. on sekiz ilmek yukarı doğru saydım. Şöyle ipimin arkasını bağladım. Bir tane ilmek almış oldum. Onu da böyle şişime geçirdim. İlmekleri de arkadaşlar şu yaka kenarında yaptığımız gibi alacağız. Şu aralardan saç örgülü gibi görünenlerin aralarından alacağız. Şimdi böyle bir aradan şu ilmeğimi Şu altını sabitlemeyi unutmayın. Çok çekince çıkabiliyor. Aradan boş olan yerden bu şekilde kolaylıkla alınabiliyor. Şu ikisinin arasındaki birleştirme yerinden ise bir tığ yardımıyla böyle alabilirsiniz. O aldığınız ilmekleri de şişe geçirmemiz gerekiyor. Bu şekilde. Bir tane saç örgünün arasından aldıysak şu ortadakini aldım. Diğerinden almadan atlıyorum. Aynı yaka kenarında yaptığımız gibi. Şimdi burayı atladığım için buradan alacağım. İkisinin arasındaki tam birleşme yerinden tığ yardımıyla alıyorum. Daha sonra yandaki saç örgüden şimdi atlıyorum. Bu şekilde diğer taraftan böyle devam edeceğiz. Şuradan da sayacağız, işaret koyacağız. on sekiz ilmek lastikten sonra sayarak on sekiz ilmek kalana kadar ilmeklerimizi alacağız ve düz bir şekilde kolunuzu istediğiniz boyuta gelene kadar öreceğiz. Ben sanıyorum otuz santim kadar ördüm. Hiçbir artırma eksiltme yapmadan ilmek aldıktan sonra düz bir şekilde ördüm. Siz de kolunuza göre ölçüp daha sonra kesme ve lastik kısmını örersiniz. Onu göstereceğim yani. Şimdi ilmekleri alıp otuz santim kadar örelim. Evet arkadaşlar, kol için aldığım ilmeği otuz üç santim olacak şekilde ölçtüm. Ben kızıma örüyorum bu hırkayı. O yüzden onun kol boyuna göre yaptım. otuz otuz üç santim civarı demiştim. otuz üç santim iyi geldi. Siz de kendi kolunuzun ölçüsüne göre yapabilirsiniz. Bu arada topladığım ilmek sayısı da elli dokuz. Yine bu da sizin e, kolunu böyle balon kol biliyorsunuz. Bu daha mı geniş istersiniz, daha mı dar, ona göre ayarlayabilirsiniz. Bizimki elli dokuz e, ilmek olmuş. Şimdi bu sırada eksiltme yapacağız. Daha sonra da lastiğimize geçeceğiz. Keser gibi iki ilmeği bir arada örüyorum. Ama bu ilmeği tekrar sola geçirmiyorum ki öyle yapsak kes, tamamen bitirme kapatma olur. Şimdi ilmeklerimizi yarıya düşürmek için bütün sıra boyunca iki ilmeği bir alıyorum. Çıkan ilmek sağ taraftaki şişimde bekliyor. Sıra boyunca tüm ilmekleri iki iki öreceğim. Ve bu şekilde yarıya indirmiş oluyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Sıra boyunca bütün ilmeklerimizi böyle örelim. Evet, sıra boyunca ilmeklerimizi yarıya düşürdük. Şimdi bu sırada da biraz daha düşürmek için şöyle bilek genişliğimizin olması için bu sefer de beş ilmek örüp bir ilmek eksilteceğiz. Daha sonraki sırada da lastik ilmeğimizi, lastik örmeye başlayacağız.
Şimdi üç, dört, beş ilmek ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ilmek ördüm. iki ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Sıramın sonuna geldim. Bu eksiltmemizin sonucunda sayalım kaç ilmeğimiz kalmış. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ilmeğimiz kalmış. Sanıyorum bileğimiz için iyi bir ölçü. Şimdi bir düz bir ters olarak lastik örgümüze başlıyoruz. Birinciyi düz örmeden aldım. İkinciyi ters örgü olarak ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Lastik boyu da beş e, sıra mı istersiniz, daha uzun lastik mi istersiniz? Size kalmış e, bunun ölçüsünü belirlemek. Sevdiğiniz şekilde. Şimdi bir düz bir ters yapıyoruz. Arka sırada da düzün üzerine düz, tersin üzerine ters örerek lastiğimizi oluşturacağız. İstediğimiz sayı kadar. Şimdi bu şekilde videoyu uzatmayayım. E, lastiğimizi örüp gelelim. Evet, sekiz sıra ördüm. Bilek boyunu dediğim gibi siz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi kapatıyorum. Bu sefer ilk ilmeği e, örmeden alıyorum. Sıradaki iki tanesini kesiyorum. Bu baştakini bırakıyorum. Daha sonra birleştirme yapacağım onu. Şimdi böyle ters sıradayım. O yüzden ters örgüyle kesiyorum. Bütün ilmeklerimi bakın şöyle düzden bakınca düzgün görünüyor.
İki ilmeğimizi bir alarak kesiyoruz. Çıkan ilmeği tekrar sol şişimize takıp yine ikisini bir alıp kesiyoruz. Bu şekilde kolumuzu da tamamlamış olduk. O baştaki ilmeği şimdi ne yapacağımı sıra sonunda göstereceğim. İsterseniz öyle ilmek bırakmayıp hepsini normal kesip iğne ile de kolun dikimini yapabilirsiniz. Ben şimdi bu kolun birleşmesini tığla yapacağım. İsteğe bağlı, dediğim gibi iğne ile iplikle de dikebilirsiniz. Benim kolayıma bu şekilde geldiği için ben tığla birleştirme yapacağım. Şimdi göstereceğim size onu da. Bütün ilmeklerimi bu şekilde yapıyorum. Hırkamızın kolunu bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Bakın bir tane ilmek başta, bir tane ilmek de sonda kaldı. Şimdi bunu böyle tersine alıyoruz dikmek için. Kolumuzu böyle ters çeviriyoruz. Şimdi bu terste de tığ alıyorum elime. Pardon, tığımı yanıma almamışım. Şimdi e, karşı taraftaki ilmeğin içinden bu en son kalan ilmeği geçiriyorum. Bu şekilde birleşmiş oluyor. Tabii şimdi bunun tersine çevirdik biliyorsunuz kolumuzu. Bu şekilde tığla birleştirerek hem öreceğim hem birleştirmiş olacağım. Burayı bir daha sağlam olsun diye şöyle aynı şekilde yeniden sabitliyorum. Karşılıklı böyle bir bu taraftan bir diğer taraftan alıp tığla sık iğne gibi yaparak birleştiriyorum. Araya da bir zincir çekiyorum. Eğer bu şekilde zor geldiyse size tığla uğraşmak istemiyorsanız iğneyle iplikle de dikebilirsiniz. Ben burada ipimi kesmemiş oldum. Hem örüyorum hem de birleştirmesini yapıyorum. Birleştirip bir tane zincir çekerek ilerliyoruz. Şöyle kenarlardan karşılıklı kenarları bu şekilde örerek birleştirelim.
Buradan böyle arkadaşlar şöyle kol altına kadar birleştireceğiz. Daha sonra da beden kısmını birleştirip bitireceğiz. Şimdi ben bu şekilde tığla birleştirmemi yapacağım ve hırkamızın son haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, kollarımı bitirdim, diktim ve bulutlarımı da yaptım, üzerine diktim. Şimdilik ben bu şekilde diktim. Daha sonra kızımın üzerine giydirip yine daha fazla isterse üzerine bulut dikebiliriz. O ön tarafına şöyle göstereyim. İki tane dikmemi istemişti. Daha da çoğaltılabilir. Şöyle iki tane bir tarafına, bir tane bir tarafına da yapılabilir. Ya da şöyle şurasına konulabilir. Bunlar sizin isteğinize kalmış tamamen. Ben şimdilik bu şekilde yaptım. Hırkamı bitirdim. Bulutu e, ana kuzusu denilen bir ip var kartopunun. O ipi aldım. Bir yumak gitti bu yaptığım e, bulutlara. Tığla yaptım arkadaşlar. Bir on dokuz yirmi tane zincir çektim. Daha sonra e, üzerine bu bulut formunu vermek için ikili trabzanlar yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. E, bulutun yapılış videolarının YouTube'da olduğunu düşünüyorum. Eğer bulamazsanız ya da yapamazsanız tekrar bana yazın yorumlara, kısa bir video çekebilirim bunun içinde. Arkasına da şöyle yine yaptım. üç tane bulut. Şöyle göstereyim. Böyle hırkamız oldu. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.